Devam et, devam et, devam et. Köşeye sıkışmayın, köşeye sıkışmayın. Aparkat 10 saniye. Seri, bas. Hızlı, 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 hızlı. Seri, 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 seri. Daha seri. Son 5 saniye. Hızlan. 4, 3, 2, 1. Boks yap. Oyna, oyna, oyna. Boks yap. Kollar yukarıda. Yer değiştir. Oyna. Boks yap. Eren, kollar yukarıda. Devam et, devam et, devam et, devam et. Kaldır kolunu, dön. Dön, dön, dön. Kendi etrafında dön. 5 saniye, hızlı. 4, daha hızlı, hızlan. 3, 2, hızlı. 1, boks yap. Oyna, oyna, oyna. Hadi az kaldı. Devam et. Devam et. İskiv yap, fent yap, sprawl yap, yer değiştir. 45'e 90'a kaç. Oyna, oyna, oyna. Kollar yukarıda. Hadi Sinan. Devam et, devam et. Son 20 saniye.
Hocam beni kickbox torbası gibi kullanıyor.
Hayır. Bırak. 10 tane şınav çekiyorsun. Başla. Bırak. 1 dakika dinleniyorsunuz.